Çok yakıştı.
Fiyatı ne kadar bunun?
Fiyatını ne yapacaksın? Beğendiysen al işte.
Güzel ama çok pahalı. Boş ver, almayalım.
Ya al diyorum. Tamam, alıyoruz.
Güle güle kullanın efendim.
Teşekkür ederim.
Üstünde kalsın. Şunu giyme artık.
Peki.
Hay hay, o zaman ben alarmını çıkarayım.
Teşekkür ederim.
Ciddi söylüyorum. Eski püskü ne varsa at artık. Dökülüyor gardırobun.
Affedersiniz.
Leyla, bunu giyiyor musun? Bilemedim ben. Koyayım mı vereceklerin arasına?
Sen bilirsin.
Aman verelim gitsin. Dolabında yer yok, kıyafet dolu. Bir gariban sevinsin hiç değilse.
Anne. Pembe mantom nerede benim?
Kapıya koyduk ya kızım. Bir fakirin sırtındadır, ne bileyim.
Ne çok el değiştirdi o manto. Acaba giyildiği her sırta bana olduğu gibi ağır geldi mi? Ne çok olay yaşandı.
Aman Leyla, korkutma beni Allah aşkına. Pembe manto pembe manto deyip durma, gözünü seveyim.
Korkacak bir şey yok. Düşünüyorum sadece. İnsan geçmişi kapıyı eskilerini bırakır gibi bırakamıyor.
1000 tane giyecek şeyim var. Nereden çıkardın yine uğursuz mantoyu anlamadım ki.
Oğuz almıştı. Bunu da o aldı. Meşhur kürküm.
Gözünü seveyim Leyla, dalma eskilere.
Aa, kürk, vallahi kürk.
Nasıl?
Aa, giy de üstünde göreyim. Ah. Aa.
Abla ne olur bak bunun için kaç hayvan öldürüldü diye başlama.
Bilincindesin yani.
Şevkini kırma çocuğun. Ha.
İnanılmaz bir şey bu ya.
Şahane, muhteşem. Aman gündeliğe giyme kızım. Bir yere giderken gece mece giyersin.
E bununla mı dolaşacağım anne? Aa Necla sen bunu beğenmiştin. Al senin olsun. E giymem artık ben bunu.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ay bu kadar kılık kıyafet ne zaman aldın kızım? Dolaplara sığmıyor. Müsriflik vallahi.
Bunu da vereceğim.
Ah, delirdin mi sen? Ver onu bakayım bana. Aa, yepyeni kürk ayol verilir mi öyle? Kim bilir alsan şimdi ne kadardır.
Bu bana pembe mantoyu hatırlatıyor. Sonra o mantonun bana nasıl geri döndüğünü. Usul usul yıkılışımın tarihini anlatıyor bana. Olaylardan sonra bir kere bile giymedim zaten.
İyi peki satarız o zaman. Ay bak böyle. Kusura bakma ama bu da verilmez öyle. Kaldırırım ben satana kadar gözün görmez. Ah.
Normal babacığım tansiyonun. Sabah Natali ilaçlarını da verdi. Eczaneden dönsün. Öğleden sonraki ilaçlarını da göndereceğim ben kahveye. Ahmet abi sana içirir.
Tabii tabii hallederiz biz.
Çıkmak mı istiyorsun babacığım?
Evet.
<laughs> Vallahi kaymakam bey özlemişiz sesini ya. İnşallah yakında çok daha iyi konuşacaksın.
İnşallah. Biz hazırız Ahmet abi.
Hı. E hadi çıkalım o zaman. Hı.
Sana da buraya kadar zahmet verdik. Şoförün annesi rahatsızlanınca memleketine gitti apar topar.
Aşk olsun Fikret. Lafım olur. Kaymakam beyle vakit geçirmek benim için zevk. <laughs> Oo. <laughs> Umut Bey eve yerleşmiş.
Evet, sonunda.
Çocuklar nerede, uyuyorlar mı?
Annem ikisini de yatırıp işe girişti. Ben de fırsattan istifade okula gideceğim.
Hı.
Annem giyilmeyen kıyafetleri ayırıyor. Ayşe'nin okuluna götüreceğim. Orada yardıma ihtiyaçları olanlara dağıtacağız.
Evet. Çok iyi düşünmüşsünüz vallahi. Çıkacaksan gel seni de bırakayım.
Yok, zahmet etmeyin. Tahsin gelecek, onunla gideceğim. Sonra da siparişleri teslim edeceğiz beraber.
Anladım. Kolay gelsin o zaman. Kaymakam Bey'i akşama doğru getiririm.
Tamam, sağ ol Ahmet abi.
Rica ederim.
Akşama görüşürüz babacığım.
Görüşürüz.
Size emanet.
Merak etme, aklım bizde kalmasın.